Merhaba arkadaşlar. Haftalık video kurma videolarından kaç olacak ya? 322 olacak sanırım. 322'nin videosunun başlangıcı bu. Ama öncesinde hafta arasında bir ödül aldığım için onu birlikte açalım istedim. Underdog Limited hafta arası kadrom Tier 3 Limited aldı. Aslında çok önemli değil ama birlikte açalım diye hızlı bir şekilde açıyorum. Devamında artık kadroyu kurduğum gün videoya ekleme yapıp ilerleyeceğim. Bakalım. <clears throat> Common açalım. Anladım abi. Tier 3 Limited'ı açalım. Yani çok bir şey beklemiyorduk aslında. Muhtemelen 1-2 dolar civarında bir karttır. Ama yine de birlikte fiyatına da bakalım. Ne kadarmış. Bu fena puanlar getirmiyor ama Amerika Ligi arada zaten. Aynen. 2-2,5 dolar civarında bir kart geldi. Devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Yine ait olduğumuz yerdeyiz. Kadro kuracağız bugün ama geçmiş hafta kurduğumuz kadroyu da göstereyim. Aslında underdoglar çok iyi başladı. Buradan 160 küsür puanla başlamıştık. Şu ikili son gün maçlarda, son iki gündeki maçlarda çok kötü performans verince buradan ödül alamadık. Burada da yine çok iyi başladık ama buradan da yine diğer ikili çok kötü performans verince buradan da hiçbir şey alamamış olduk. Asıl can alıcı kısım burası. Balkovec'le Gavranovic çok kötü performans verince, kaptanı da Gavranovic yaptığım için maalesef buradan da ödül alamadık. Yani ufak trikler olsaydı buradan bir şey olabilirdi. En azından 25 dolar vesaire alabilirdik ama sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu hafta o ödülleri alacağız. <laughs> Hadi bakayım. Kadroyu silelim. Tekrar oluşturalım. Bu arada elimdeki Anıl Demir kartını 150 dolar civarından satışını yapmıştım. Onun yerine de Cenk Gönen aldım. Yani aslında Flur civarından almıştım Anıl Demir'i. Elden çıkartmış olduk bir şekilde. Onun yerine de ileride belki ilk 11 yapabileceğini düşündüğüm Cenk Gönen'i aldım. Bundan sonra bir süre onunla devam edeceğiz. Defans hattında kimi kullanabiliriz? Kamil Ahmet son haftada fena performans vermedi. 3 gol yemelerine rağmen 56 puanla bitirdi. Ben yine her zamanki gibi Onur Bulut'u ilk seçim olarak koyacağım buraya. Gradel Ümraniye'ye karşı oynuyor. Mantıklı bir seçim olabilir. Yine Gradel'i seçeceğim buradan. Forvet'te zaten Gavranovic'i seçeceğiz. Onun dışında ekstra seçimimiz kim olabilir diye bakmak lazım.
Ekstra seçimimiz için. Yani Alanya ADS ile oynuyor. Bilemedim. Şu üçlü arasından birini seçmem lazım. Ruben Ribeiro aslında son zamanlarda eskisi gibi skora katkı veremiyor. Eğer eskisi gibi skora katkı verseydi tabii ki en mantıklı seçim Ruben Ribeiro olurdu ama ben İstanbul karşısında Çörekçi'ye oy verebilirim ya. Öyle yapacağım, evet. Çörekçi'nin iki kartı vardı bende sanırım. Diğer kartı ne oldu? Bunu kullanalım. Yüzdesi daha fazla. Kaptan olarak da Mario Gavranovic ya. Yani forever yani. Tamam. Bu arada şu idmanları da silelim. Oyuncular gözüksün hepsi. Tekrar tek tek oluştururuz. Tamamdır. İlk kadromuzu oluşturmuş olduk. Bundan sonra bir Spills'e gidelim. Spills'te mecburen kaleye Gökhan Akkan koyacağız. Son maçta hatalı bir gol yedi. Umarım bu hafta yine 11'de olur ve iyi performans sergiler diyeyim. Ondan sonracıma defans hattında bir hayli seçeneğimiz var aslında ama biz burada Attila Szalai diyoruz. Onun akabininde yine Gradel'i bol bol kadrolarda kullanacağım gibi. Underdog'a saklayacağım Etemileri. 3 tane varmış aslında. Ama yine de Saint Alex. Max Alain Gradel diyorum. Tamamdır. Forvet için İstanbulspor Hatay maçında ben çok gol olacağını düşünüyorum ya. Bilmiyorum neden ama. Şu maçta da çok gol olabilir. Ama ben yine Eyüp El Kaabi koyacağım buraya. Son seçim olarak da Ete mi koysak? Ruben Ribeiro mu koysak? Ete mi koyalım ya? Burada bilmiyorum. Burada hep kararsız kalıyorum ama hayırlısı. He, 46'ını yap. Okey. Buraya 46 birini koymamız lazım. Doğru. Onu kaçırdım. Bu ben de olmuyor. Kimi koyacağız ya?
Oh, çok kötü. Ulveştat da olmuyor. Kimi koyabiliriz 40 altında? Zeiss. Zeiss'in oynayabileceğini bilsem koyardım. Zeiss'i çok seviyorum. Evet. Yani Del Valle koyacağız galiba ya. Bakayım. Aynen Del Valle koyalım. Gel bakalım. Fena bir kadro olmadı orası. Underdog nerede? Underdog'u göremiyorum. Niye bu kadar aşağı attınız ya? NG koyalım bir tane buraya, NG. Tamam. Under için defans. En mantıklı seçim bizim için hangisi olur? Yine bol bol aynı kartlara mı gitsem? Gerçi Rosie'de son zamanlarda kötü. Bilmiyorum ki. Gerçi Rosier önümüzdeki maçı oynamayacak galiba, evet. Öyle bir haber vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çörekçi abi yine oturtabiliriz ya buraya. Aa, Gradel de underdog'a düşmüş. Çok iyi oldu bu. Direkt Gradel. Yine bu ikiliyi koyacağım ya. Bu ikili. Ha, pardon. Kafam gitti ya. Ben nasıl buraya limited card koyarım? Enteresan bir hareketti. Evet. Buradan kaptanı kim yapalım? Hadi bakayım. Şansımızı deneyelim. Under 45'e bakalım. Ona da katılalım hemen. NG bir kaleci koyalım. NG kaleci. Heh. Evet. Şimdi işimiz daha zor 45 altındaki oyuncular için. Uğur Çiftçi sakat olduğu için oynamıyor. Mecburen Apinango'ya koyacağız sanırım. Ama Apinango da son maç 11 oynadı sanırım da. Bilemedim.
Tamam ya, koyalım birini. Burada stoper sıkıntıymış. Belki birini alırım tekrar. Branyes. Hepsi tehlikeli kartlar aslında ama. Erden Up'ından Guy koyalım bir tane. Valonet'e burada da kapsam içindeymiş. Enteresan bir herif ya. Sürekli skor yapıp nasıl kapsam içinde kalıyor bilmiyorum. Oh, Mehmet var burada. Ekstra da Del Valle koyup burayı bitiririz diye yorumladım. Forvet eksiğimiz olabilir ama bazı yerlerde oraya bir dönüp bakarız tekrar. Kaptanı da Del Valle yapıyorum. Burası sıkıntı oldu biraz. Çok bir şey olmayabilir ama yine de denemiş olalım şansımızı. Ondan sonra Champion Europe. Hayır. Champion değil. Challenger Europe gideceğiz. Çünkü abi burada da koyalım. Rossi oynamıyor. Pek bir seçeneğimiz yok. Burada hızlı davranacağım zaten. Zaten çok büyük bir beklentimiz yok. Oynamayan kaleci koyacağız. O yüzden çok fazla da allem edip gollem etmenin anlamı yok. Genelde hep aynı kadroları kuruyoruz ama olsun. Çoğu karttan çok fazla topladığım için ileride yükseleceğini düşündüğüm için o şekilde oluyor. Gel seni koyalım. Ruben Ribeiro gel seni burada değerlendirelim. Forvet kalmadı bak. Diğer tarafta çift forvet koyduğum için Sinan Gümüş de oynamayan bir. Yani yedekten giriyor veya oynamıyor. Gerçi çok da önemli değil ya. Zaten oynamayan kaleci koyuyoruz. Tamam. Başka katılmadığımız turnuva kaldı mı? Hemen kontrol edelim. Buraya katılıyor muyduk biz? Katılmıyorsak da katılalım he. Gerçi burada o kadar kart yoktu sanırım. Ben burada forvet eksiğimiz vardı. Geçen hafta bakmıştık. Evet. He, asıl katılacağım turnuvayı unutmuşum ya. En çok keyfi buradan alıyorum ya. Nedense. Evet. Tabii ki çörekçi koyacağız. Buradan Ruben Ribeiro koyacağım. Forvet kısmı çok sıkıntı burada ya. Yani.
İlhan Parlak koyalım hadi bu hafta. Şansımızı ondan deneyelim. Ne yapalım? Aslında ekstra kart da yokmuş. Efkan Bekiroğlu antrenmanlarda vardı ama son maçta yedeklerde dahi yoktu. Abdülkadir Parmak sonradan girdi. O zaman parmağın ihtimali daha yüksek diye yorumlayıp parmağa koydum. Oraya bir takviye lazım ya. Birkaç tane kart almak lazım orası için. Tamam. Sanırım son olarak da bir casual kurup see you later demek istiyorum. Kullanıldı. Okey. Alanya ADS. Ertaç iyi kaleci ya. Evet, Ertaç iyi kaleci dedikten sonra yaptığım tercihler için kendimi kınamıyorum. Koy gitsin ya, burada çok düşünmeyeceğim. Manu Kone koyalım bir tane de. Hatta stack, gerçi bunlar Dortmund'la oynuyorlarmış. O yüzden Salih'i uçuralım. Gel. Benim common çok eksiğim var ya. Çok kötü kartlarım common'da. Nedense. Şuraya bak. Neyse. Gel hadi. Kurduğum common kadroya bak ya. Enteresan. Evet. Pardon. Bu şekilde bir line-up'ımız oldu. Bakalım. Umarım bu hafta bir şeyler kazanabiliriz ya. Sadece hafta arası ufak bir, yani teselli bile denmeyecek bir ödül oldu Tier 3'ten. Onun dışında herhangi bir ödül babında bir şey almadık. Alım satımlarımız oldu ufak çaplı. Tabii karlarımız oldu ama her zaman ödül almak daha çok keyif veriyor nedense. Mesela bir karttan 50 dolar kar etmeyin yanı sıra 20 dolarlık bir kart ödülü almak daha çok şevk veriyor bana açıkçası. O yüzden ödül almayı istiyorum daha çok. Neyse, uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şuna tıklayabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ve eğer oyuna yeni başlayacaksanız alt kısımda bulunan linkten kaydolabilirsiniz. Eğer oradan kaydolursanız açık artırmadan ilk 5 kart alımında her ikimize de birer tasfiye ödülü limited kart hediye veriyor. Bilginiz dahilinde olsun. Hoşçakalın.